Turgut Yem'den herkese merhaba. Ben Metehan Turgut. Bugün güvercin ırklarından şebab güvercinine özel bir rasyon hazırlayacağız. Enerjiler, proteinlerin hepsinin bir karışımını sizlere anlatacağım. İlk buğdayımız ile başlayalım. Buğdayımız güvercinlerde olmazsa olmazımız. Şebab güvercinleri masa kuşu olduğu için ekseri protein ağırlıklı olup aynı zamanda buğday ile yemimizi rahatlatabiliriz. Lizim içeriği daha fazla olduğundan dolayı. Yeşil bezelye protein oranı yüksek olduğu için şimdi mevsim geçişlerinden kuşlar yeni çıkıyor tüy döneminden. Damızlık dönemi başladığı için iyi bir altyapı oluşturmamız lazım. Tabi sadece yeşil bezelye ile bunu adlandırmıyoruz. Aynı zamanda kahverengi bezelye ile enerjisi bir tık daha fazla olduğu için kuşların günlük enerji miktarının bir kısmını da kahverengi bezelye ile karşılayabiliyoruz. Aspir koymamızın sebebi bu kuşlarımız üretim zamanında yavrulara verebilmesi gereken enerjiyi aspirden karşılayarak birazcık daha yavrularımız daha canlı olabilir. Pirinç ilave ederek ishali önleme amaçlı aynı zamanda bağırsaktaki, taşlıktaki fazla suyu çekerek ishal olmasını engelleyebiliyoruz hayvanlarımızın. Pirinç bizim kuşlar güvercin konusunda çok önemli bir üründür. Karışıkların olmazsa olmazıdır.
Yeşil mercimek koyuyoruz. Yeşil mercimeğin sebebi büyüyecek yavruda ve masa kuşunda lig çok önemli. Bu bir yürüyüş kuşudur. Hayvan sade yağ ile yürüyemez. Proteinin fazla koymamızın sebebi mercimek de aynı zamanda bir proteindir. Kasları yumuşatarak uçuşu engeller.
Geldi demiyor. Ama kalktığım götürür.
Bunun sayesinde kuşumuz daha düzgün yürüyerek daha verimli performanslar alabiliriz. Aynı zamanda işte benim kuşum mercimek yemiyor, benim kuşum mısır yemiyor. Bunlarla karşılaşıyoruz. Tane seçen kuş yoktur, yem seçmez kuş. Bilinçsiz beslemeden dolayı kuş yemez. Kuşun günlük 30 gram, 40 gram maksimum beslenmesi gerekir. Gramajla doğru beslenme yapıldığında da kuşun yem yememe gibi ihtimali yoktur.
Karıştıracağız.
Olmazsa olmazımız maraton. Özellikle damızlık yem karışımlarında eksik etmediğimiz bir ürünümüzdür. Turgutyem'in fabrikasında üretilir. Kursakta kesinlikle taşlaşma yapmaz ve kemik ve kan unu içermez. En önemlisi de budur.
Bu ne ki? Sağlıklı olma. He? Sağlıklı olma. Sağlıklı olma.
Keten tohumu.
Yarım kilo ne?
Keten tohumu özellikle uçuş randımanı olmayan damızlık gruplarında önemlidir. Çünkü kuşumuz günlük enerjisini kümeste tam atamadığından dolayı fazla yağlı beslediğimizde, yanlış besleme yaptığımızda damarları dahi yağlanır. Kuşlar bir süre sonra ani ölümler gerçekleşebiliyor. Bunun da kalp krizi diyoruz. Bunun için bunları engellemek amaçlı keten tohumu kuşların kalp ve damar yollarını açarak daha sağlıklı, daha ileri seviyelere kadar yaşatabiliyor.
Kolay gelsin.
Kanola ürünümüz koymamızın sebebi kuşlarımız görsel kuşu olduğundan dolayı herkes kuşunun güzel gözükmesini sever. Yağlı bir ürün olduğu için ekseri tüylerimiz pasparlak yapar.
Kuruma hastalığına karşı ilaç var mı sizde?
Nasıl? Kuruma hastalığı için ilaç var mı sizde? Kuruma derken? Yok, iltihap kapıyor boğazı. Yem yemiyor, yem yemeyince ne oluyor? Soralım. Burası sivrileşiyor, neredeyse yemiyor sonra. Soralım lazım.
Numara
Tamamdır abiciğim.
Beyaz aktarı atmamızın sebebi kuşun günlük enerji yağ miktarını almasına yardımcı olur. Aynı zamanda günlük vücut ısısını aktarı korur.
Ne yapalım? Bunu bir dakika toprağa gel.
Aynı zamanda çiğdemimizde de yağ vardır. Bu yağ atmamızın sebebi kış aylarında daha güçlü, zorlanmadan geçirebilmesi için.
Buraya alıyorsun. Onlar neresi?
Mart fasulyesiyle de yavrunun daha uzun tokluk süreci ve daha az beslemeyle daha iyi verim alabilmesi için Mars fasulyesini de yavru bakımında damızlık yeminde eksik etmememiz gerekiyor.
Kuruma hastalığı için ilaç var mı sizde?
Bütün buğday var mı abi?
Başka isteyen var mı? Dayı, kuruma hastalığı için ilaç var mı sizde?
Bütün mısır var mı? Bütün mısır.
Bu karışımımız şu an 25 kilo olarak hazırlandı.
Akışkan var mı?
Oğlum telefon açalım.
Evet, şimdi şebab güvercinine özel bir karışım hazırladık. Bu karışımı hazırlamanın en önemli yanı sırasında da aynı zamanda karışım makinemiz de çok önemli. Homojen bir karışım yaparak işte bezelyenin bir kısmı birikmesi, buğdayın bir kısmı birikmesiyle beraber yine olumsuz beslemeler oluyor. Olumsuz randıman alırsınız. Rasyonu hazırladığımız gibi dengeli bir karışım olması lazım. Homojen karışım ile her yere paylaşılarak bir avuçta her tohumun dahi ele gelmesi lazım. 250 gram bugün için aktarı bu koyduğumuz rasyona 250 gramın her güvercinin ondan günlük 30 gram 35 gram besleme ile o tohumdan da 2 adet ve 3 adet yiyerek günlük enerjisini alması gerekiyor. Bunun için de homojen karışım mı diye sorarsak daha iyi olur. Şimdi karışımımızı boşaltıp sizlere daha net karışımın nasıl olduğunu göstereceğiz.
Şu şekilde de inceleme yapabiliriz. Her avucunda, her tanesinde tüm tohumların karışmış bir şekilde olması lazım. Ufak büyük demeden tüm tohumlarımız gözükmesi lazım ki kuşumuz da dengeli beslenmeyi gerçekleştirebilsin. Bugün şebab güvercinlerine özel olarak tam yemimizi hazırladık. Diğer güvercin ırklarına da hazırladığımız özel rasyonları sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin her yerine kargo ile gönderimimiz vardır. Turgut Yem'den iyi günler.